Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Güzeller güzeli ünlü oyuncumuz Demet Özdemir'den yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için e, YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Güzeller güzeli Demet Özdemir'in e, doğum günü e, partisinden olan yeni görüntüleri sizler için kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.